Galatasaray, bir forvet arayışında, tüm umutlarını Youssoufa Moukoko'ya bağlıyor. Batshuayi'nin transferine rağmen, Galatasaray başka bir forvet almak ve hücum hattını güçlü tutmak istiyor. Youssoufa Moukoko, Borussia Dortmund'un yeni teknik direktörü Nuri Şahin'in planlarında olmadığı için genç Alman forvet, Galatasaray'a transferle ilgileniyor. Bilgilere göre, Youssoufa Moukoko Galatasaray'ın kiralama teklifini düşünmeden kabul etti. Galatasaray şimdi Borussia Dortmund ile kiralama anlaşmasını tamamlamak için çalışıyor. Youssoufa Moukoko santrfor olarak oynuyor. Sadece on dokuz yaşındaki genç oyuncu, Dortmund altyapısında bir sezonda kırk altı gol atarak herkesi etkiledi.